Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yay ve yükselen yay burcu için sevgili dostlarım haftalık bir bakım yapıyorum. Öncesinde kahve falım, sonrasında da tarot mesajlarınıza bakacağım. Sizler de niyetlerinizi tutuyorsunuz. on dokuz yirmi beş Eylül tarihleri arasını niyet aldım. Açıyorum şöyle. Evet, bu arada böyle sıçramalar oldu. Sıçramalar güzel gelişmelerin habercisidir. Güzel olacak, e, güzel gelecek, motivasyonunuzu böyle yükseltecek bir gelişmenin haberidir. Açtık, şöyle döndürdük. Şöyle gönlünüzün niyetlerinizi gösterelim. Akıldan, yürekten geçenler. Ve şurada bir görüntü göstereceğim. Bu görüntü çok net. Şurayı görebiliyor musun sevgili dostum? Gülen bir surat çıkmış. Artık gerçekten böyle kendini çok mutlu hissederek, kendini çok iyi hissederek, içinden gelerek bir gülümsemen olacak. Biraz daha bakış açını değiştirerek haftaya başlayacak olabilirsin. Negatif olan, e, hani böyle arka planda çalışan korku, endişeli duyguları silip atacak olabilirsin. Belki de hani bilinçaltınıza yerleşen bazı kötü durumlardan, kötü olaylardan kendini sıyıracak olabilirsin. Burada gülen surat ve o sıçrayışlar boşuna değil. Dediğim gibi çok rahatlatıcı, çok güzel, mutlu olacağım bir haberle birlikte suratın gülümseyecek, yüzün gülecek artık. Çok hoş geldi. Şöyle çeviriyorum. Şurada uzun bir at görüntüsü çıktı. Atı kaldıran da insanlar var. Tekrardan bir mucize yaşayacak olabilirsin. Ya da e, sevgili dostum, işte niyetinle alakalı bir gelişmenin olması seni ruhen e, böyle iyi hissettirecek olabilir. Şöyle zaten alttan hani böyle dağınık e, bir yapınız varsa ev içerisinde, yani e, biz koptuk kopacağız. Bu işin ilişkin hiç fark etmez ne için dinliyorsan. Biz koptuk kopacağız, bitti bitecek, e, bu işte istediğim gibi gitmedi diye düşündüğün ne varsa. Burada bir toparlanış süreci var. Alttan bakın bu atı kaldırmış insanlar. Sanki niyetini getirmek için uğraşıyorlar gibi. Ya da işte o e, sıkıntılı durumun her neyse onun için destekler geliyor. Maddi manevi destekler olabilir. Çok güzel yerler keşfedecek gibi çıkmışsın sevgili dostum. Değişik yerlere gideceksin. Belki senin ortamında bulunan yeni e, açılan bir yerler olabilir. Ya da senin fark etmediğin, belki defalarca önünden geçtiğin, fark etmediğin yerleri keşfedip gidecek olabilirsin. Burada bir moral motivasyon yükselişi var. Burada kendini daha iyi hissetmen söz konusu olacak. Şurada R, T, K, A harfi olan bir insanla sevgili dostum görüşme sürecim var. İlişkin adına olabilir, işin adına olabilir. Bu görüşme süreci aslında sana yeni bir yol, yeni bir kapı aralayacak. Yani Buradan alacağın şey çok fazla. Buradan öğrenebileceğin şeyler çok fazla gibi. Dediğim gibi hani başka yönlere de kayacak olabilirsiniz ama bu görüşme olumlu geçiyor. Şurada zaten çok istediğin bir şey var. Ama bu istediğin her neyse oradan bile net gözükmüyor ama ben buradan görebiliyorum. Bir kartal kanatlarını açmış o şekilde duruyor. Netleşmeyen şeyler canınızı sıkıyor olabilir. Havada kalan şeyler canınızı sıkıyor olabilir ama bu kartal görüntüsü birazcık daha hani kendinizi yaşamak istiyor olabilirsiniz. Kendi hayatınızı yaşamak istiyor olabilirsiniz. Bazı baskılar altında kendinizi hissediyor ve e, rahat hissetmiyor olabilirsiniz. O süreç atlatılacak gibi. Biraz daha e, kendinizi yaşayacağınız, kendi kafanızı dinleyeceğiniz e, ve kafanızı toparlayacağınız yerlerde çıkmışsınız. Çok hoş gelmiş. Zaten o gülümseyen surat her şeyi ifade ediyor gibi. Şöyle alt tabağımı süzdüreyim. Niyetler tutulsun tabii ki. Şöyle süzdürelim, süzdürelim. Şöyle akıp gelen bir niyet. Bu niyetin sevgili dostum kısa vadede olabilir. Belki önümüzdeki hafta yaşayamayacak olabilirsin ama yine de kısa bir zaman içerisinde geleceğini düşündüm. Ayrıca dedim ya, böyle kendini enerji olarak yükselteceğim. Çünkü çok hızlı aktı geldi. Böyle bir zaman yaşanacak gibi bazı stresli, kaygılı durumları kenara atıyor gibisin. Şurada toparlamaya çalıştığın işler var ve sanki her şey kat kat üst üste binmiş gibi. Yani burada kat be kat artan şeyler var. Biriktirdiğin değerler var. Senin için değerli olan her neyse, maddi olabilir değer verdiğiniz şeyler, manevi duyguların e, olabilir. Belki insanlarla daha e, iç içe olacağın, onlarla görüşmelerini çok güzel şekilde yapacağın, hoşnut kalacağın bir zaman olabilir. Belki e, burada bir dost biriktirmektir, insan biriktirmektir, bilemiyorum. Kat be kat artan şeyler seni aslında değerli kılacak gibi. Bu biriktirdiklerinizin üzerinde çıkmışsınız. Bu artık e, hani birazcık birazcık daha inançlarınıza yön vermeniz, kendinizi iyi hissetmeniz ya da e, maddi olan imkanların artma süreci olabilir. Aynı zamanda arkanızda bir şey saklıyorsunuz. Bu değerli olanların üzerinde çıkmışsınız. Arkanızda birine vereceğiniz bir şey var. Birine söz vermiş olabilirsiniz. Bakın şurada da kişiler var, görebiliyor musunuz? Birine söz vermiş olabilirsin. Bu sözünü yerine getirmek için artık harekete geçecek olabilirsin. Sürpriz bir haber gibi de düşünebilirsiniz. Yani belki evleneceğini haber vereceksin. Böyle de olabilir. Çünkü arkadaki buket çok hoş. Çiçek şeklinde çıkmış. Ya da sağlıksal bir sürecin vardır. O sonuç sana güzel gelmiştir. Çevrendeki insanlara bunu duyuracak, söyleyecek olabilirsin. Özellikle hane halkıyla paylaşılan çok güzel ortak işler, ortak duygular Var gibi çıktı. Evet. Kartlarımızı seçelim. Bakalım neler gelecek. Kartlar için tabii ki niyet tutulabilir. Kartlarımıza gönlünüzden geçen sorular sorulabilir. Bakalım cevapları gelecek mi? Evet, şöyle kartlarımızı açalım. Eril dişil kart seçiyorum. Aklınızda gönlünüzde biri varsa bu haftalar arasında hangi enerjide olacak bu insan? Evet, şu kart olsun. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle bir iş var. Bu işin içerisinden bir şekilde hani e, bitsin artık e, dediğin bir iş, artık bitsin ben kendi e, düzenime döneyim dediğin bir iş ama e, bu hani olumsuz, kötü, sizi zorlayan bir iş değil. Aslında burada olmaktan keyif ve mutluluk duyuyor gibisin. Bu olayın her neyse tadını çıkarmaya bakın der gibi bir kartım geldi. E, kurstur, başka olaylarınızdır, başka aktivitelerde yer alıyorsunuzdur. Bulunduğunuz güzel bir komşuluk veya arkadaşlık, dostluk ortamıdır. Bilemeyeceğim. Kurduğunuz bir şey var. Oradan bir hani böyle sıyrılmak istiyorsun ama yine de buradaki insanların enerjisi sana uyuyor gibi. Buradaki olayların akışı sana uyuyor gibi. Burada kalıp biraz daha tadını çıkarman gereken bir vakit. Her neyse bu konu. Bitirmeye değil, dediğim gibi oradaki güzellikleri ve anın tadını yaşamaya bakın. Onun haricinde maddi bir e, bereket geliyor. Maddi bir bolluk geliyor. Üç yerden, hatta evet üç yerden maddi bir bolluk bereket akışı geliyor. Hanenize doğru Bir akış bu sevgili dostlarım. Onun haricinde güzel bir kapı aralanacak. Çok güzel yeşilliklerden bir kapı. Görebiliyor musunuz? Bu yeni bir iş kapısı olabilir. İlişkin adına yeni biriyle tanışacak olabilirsin. Şimdi şu tarafa da baktığım zaman burada ne var biliyor musunuz? Ee, geçmişte yaptığım bir işin sonucunun güzel gelmemesi seni üzmüş gibi. Hani e, halen kararsızlık sürecinde olan dostlarım olabilir. E, ne yapacağını bilemeyen işi için, ilişkisi için, evlilik hayatı için, sağlık hayatı için bilemeyeceğim. İşte e, niyetini sen daha iyi bilirsin sevgili dostum. Bunun için bir e, kararsızlık aşamasında gibi çıkmışsın. Bu kararsızlık aşaması seni yıpratıyor gibi, bir an önce karar alınmalı gibi. Karar alırken çok adil bir insana danışacak gibisin. Ee, belki bir e, hukuk adamı, bilemeyeceğim. Ee, böyle bir insan çıkmış. Buna danışacak olabilirsin. Görüşlerini önemsediğin bir insan da olabilir. Ondan sonra bir karar süreci geliyor. Yatırımlarınızın, bakın burayı net söylüyorum. Yatırımlarınızın karşılığını alamamak da sizi üzüyor olabilir. Ama yine de başka kapılar, başka yollar, başka fırsatlar gelecek gibi. Bunun değerlendirilme süreci size kalmış gibi. Her zaman biliyorsunuz ben e, olumlu olan e, taraftayım. Olumlu yorumlamaya çalışıyorum. E, yani pozitif olmanın bize katacağı değerleri, değerlerin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani pozitif anlamda konuşursak olumlu olanı hayatımıza çekeriz diye düşünüyorum. Onun için şimdi evet, yatırımlarının karşılığını almamış olabilirsin, <clears throat> üzgün olabilirsin ama seni yeni bir fırsat destekleyecek gibi sevgili dostum. Bu üzüntülü ruh hali içerisinden, bu sıkıntılı ruh hali içerisinden çıkacaksın artık. Evet, şöyle bir kart. Aramak istiyorum ama korkularım var kartı geldi. Bu aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için. Evet, şöyle bakıyorum. Sevgili dostlar, bu insan size değişik duygular yaratmış. Şu an bir üzüntü halinde olabilirsin. Bunu kişi için sıkılıyor, üzülüyor olabilirsin. Bir kopuş yaşanmıştır. Bir kırgınlık, bir küslük. Araya giren mesafelerden bahsedebiliriz. Keza kartlar o şekilde sıralanmış. Ama maddi açıdan iki tarafında <clears throat> durumu çok iyi olmayabilir. Bunun toparlanma süreci için bekleniliyor olabilir. Yaptığı bir hata var gibi. Sizden kopmasıyla ya da e, sizden uzaklaşmasıyla bu insan bir hata yaptığının farkında zaten. O hatayı düzeltmek için aslında aramak istiyor. Sizinle görüşmek istiyor. Sizi değerli buluyor, değerli hissediyor. Ama bir takım korkuları var. E, ama şuradaki kartımda diyor ki bu insan artık adil davranmaya başlayacak. Sana hak ettiğin değeri verecek ve bir görüşme yapılabilir gibi çıktı.
Evet, sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.